Selamun Aleyküm aleyhine rahmetullahi berekatühü. Ahmet Muhammed Mehdi ve Besmele Nuru Alican TAN. Hak Ali Muhammed'indir. 40 ve 32 yaş hüküm başlamıştır. Karı da yağmuru da gösterdim kanalımda. Ben Hz.Mehdi Aleyhisselam Zillullah yani Allah'ın halifesiyim. Zuhurumun ikinci yılında beni bekleyen 7 alim Mehmet Yıldız, Halis Bayancuk, Mehmet Ali Bulut, Ahmet Mahmut Ünlü, Çetin Tatar ve Ahmet El Yamani'de Erdem Çetinkaya veyahut da Mustafa Karakaya Yakalandım zamanın biatı 2025'te Gaybet-i Numani ile hüküm başlamıştır. Hz. Muhammed'in 23 yılı benimse cemaatime ve talebelerime 30 yıl varoluş yok oluş cennetin ve münadim olan hakların itaatidir. Çünkü ben kıyamımla aktığım terle durumum kararlıca olduğundan sağdan alanların önderiyim. Kanalımda fotoğraflar var. Gaybet-i Numani, Köpçü kemiği ben veyahut da çeşitli 8-10 tane alamette. Seçilmiş olanım hüküm başlamıştır. Hüküm başlamıştır 2 ve Mehdi bekleyen 7 alim. Deki resimler sağdan aldığımın hüccetleridir. Kendisini Halife Mehdi bilen 9 adam benim dışında ölenlere sürede zuhur etmeyeceğimdir. Kararlarsa ordumda ömür sürem 30 yıl veyahut da 80 yıl benzerliği. Nuh veyahut da İbrahim Peygamber'de. Nuh veyahut da Davut Peygamber'de. Çağdaş terzi çivi soldan alanların önderi, bense sağdan alanların önderiyim. İlim kitaplarımsa 2026'da çıkmaya başlayıp 2030'da son bulur. Ben Ali Cantan Haris Hemmam'ım. Bölüm bölüm bu olaylar doğrulanacaktır. Kutsal fısıltılar, uyanış yolu, bana itaatlerinizden dolayı esenlikler dilerim. Girin cennete. Allah'ım yeri gelmişken bu itaatte bulunanları ve olma yaratma aleminde El-Muhsi ismi şerefine mucize gösterenleri, keramet gösterenleri ve lütuflarıyla insanlara saygı ve sevgi çerçevesinde anlatım yapan YouTuber kardeşlerimi al korumana ve cennetine girdir. Ben Ankara'yım. Türkiye sorumlusu Alican Tan benim. El-Muhsi ismi şerefine ahirlik veyahut da cennet ile 208'li C'de. Amin. İzleyenlere ve izletenlere teşekkürler. Videonun ismi Mehdi Başa Geçti.